DyorEX Kripto Para Borsası'nın hazırladığı CryptoTalk programımızın ilk bölümüne hoş geldiniz.
Çöktü mesela ne olacak? Siz rahat ürünlerini
Merhaba, çok teşekkürler. Ben çok iyiyim. Merhaba, teşekkür ederim.
O sırada Bitcoin yeni çıkmıştı ortaya.
Blok zinciri artık hayatımızda, geleceğimiz bu.
Yani bugün Metaverse dediğiniz
Yani yılın sonuna artık geliyoruz.
Herkese merhabalar. DyorEX Kripto Para Borsası'nın hazırlamış olduğu CryptoTalks programımızın sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün para piyasaları ve altın piyasaları uzmanı ŞİRİN SARI ile beraberiz. Merhabalar Şirin Hanım, nasılsınız?
Merhaba Zeynep Hanım, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Yayın öncesinde de konuşmuştuk. Aslında sizi burada ağırlamak benim için çok önemli. Çünkü Şirin Hanım'la çok daha öncesinden bir tanışıklığımız var. Kendisi benim e, rehberim oldu bu piyasalar konusunda. O yüzden geldiği için gerçekten çok teşekkür ederim kendisine.
Ben çok teşekkür ederim. E, yani ben onur duydum e, beni davet ettiğiniz için e, ve e, sen de böyle kelimeler söylediğin için e, çok gurur duydum açıkçası. E, DyorEX'te ben aslında çok uzun seninle beraber tanımış oldum DyorEX'i. E, yönetiminden e, aslında üst kadroya kadar tanışma fırsatım da oldu.
Evet.
E, hepsi çok değerli insanlar gerçekten.
Hı hı.
E, başarılar diliyorum uzun uzun yıllar boyunca.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Şirin Hanım. Bugün e, sizinle konuşmak istediğim e, konu şu aslında.
Evet.
Şimdi ben normal stabil bir yatırımcı olarak en başta para piyasalarına girerken nelere dikkat etmeliyim ve e, piyasaları nasıl okumalıyım tarzındaki konuları konuşacağız. Dilerseniz hemen başlayalım.
Tabii. E, şimdi bir kere e, piyasada e, bir teknikçiler var, teknik analize inananlar, bir de temel analize inananlar var. Tabii bu noktaya gelinceye kadar e, amatör ve profesyonel yatırımcılar anlamında baktığımızda, e, amatör yatırımcı olarak değerlendirdiğimizde finansal enstrüman ne olursa olsun e, bir kere e, her enstrüman e, genel ortalama ekonomik verilerden etkileniyor. O nedenle bir kere ekonomik takvime bakmamız gerekiyor. Ekonomik takvimde de biliyorsunuz işte e, zaten dünyadaki birçok enstrüman e, dolar karşısında değer kazandığı için ya da kaybettiği için, yani dolara karşı değer kazanıp kaybettiği için e, doları etkileyen e, verilere bakıyoruz öncelikle. Yani Amerika'dan gelen veriler, işte faiz verisi, enflasyon rakamları, e, konut rakamları, e, parakende satışlar, dayanıklı mal siparişleri. Yani gün içerisinde ve hafta içerisinde e, bir kere hafta sonuna geldiği zaman cuma'da, cumartesiden e, ya da pazar günü e, o haftanın verilerine bakmak gerekiyor. Amerika'nın önemli verileri, çünkü e, veriler de kendi içerisinde işte bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız olarak da sıralan, sıralanabiliyor. İşte üç yıldız genelde e, faiz verileri olabiliyor. E, ya da o piyasanın gündemi neyse, e, biz e, Rusya-Ukrayna savaşından beri son yıllarda, son bir buçuk yıldır enflasyonu konuşuyoruz. O yüzden enflasyon verileri artık üç yıldızlı veriler. İşte iki bin sekiz yılında e, konut sektöründen, e, mortgage kredilerinden dolayı Kriz çıktığı için konut sektörüyle ilgili olan veriler hep üç yıldızlı verilerdi. Ve tabii ki istihdam rakamları, e, bunları öncelikle takip ediyoruz.
Evet.
E, daha sonra tabii Avrupa, Çin, e, kendi ülkemizin verileri e, hangi tarihlerde, hangi saatlerde açıklanacak, e, o saatler önemli oluyor. Çünkü o veri saatlerinde genelde çok volatil bir piyasa olduğu için e, genelde trade edenler açısından e, o saatlerde e, trade'den, piyasadan uzak uzak olmasını öneriyoruz.
Hı hı.
E, hafta başı yine volatilitenin çok volatilitenin yüksek olduğu e, zamanlardır. Yine pazartesi günü e, piyasadan uzak kalmak önemli. E, Cuma günü haftanın kapanışı olduğu için beklenmedik hareketler gerçekleşebilir. E, hatta cuma kapanışa doğru daha sığ bir piyasa olduğu için e, yine terste kalma gibi durum olabilir. E, ama kripto borsalarını konuştuğumuzda yedi gün yirmi dört saat açık.
yedi yirmi dört.
E, hepsinin kendine göre dinamikleri var ama e, sonuçta temel ekonominin dinamiklerine baktığımızda ekonomik takvim önemli. E, hangi saatte ne açıklanacak bir kere onu bilmemiz gerekiyor. O, e, o verilerde bile e, kripto paraların etkilendiğini biliyoruz. E, çünkü e, kripto paraları işte Amerika'daki Nasdaq endeksi teknoloji ağırlıklı bir endeks olduğu için e, onunla beraber korele bir şekilde hareket ettiğini biliyoruz. Yani kripto piyasası e, Nasdaq'la korele hareket ettiğine göre Nasdaq'ı etkileyen veriler Amerika'nın ekonomik verileri olduğuna göre işte biz de bu noktada Amerika'nın verilerini de kripto yatırımcısı bile olsak takip etmemiz gerekiyor. E, diğer taraftan e, teknik analiz ve e, temel analizde tabii ki bu verileri okumak önemli. E, teknik analizde ise e, işte grafik yorumlamak, teknik destek direnç ve indikatörlere bakmak e, önemli. Tabii e, her bilgiyi aldıktan sonra hani bizde bir laf var ya, e, her yiğit, her e, e,
Hı.
her yiğit e, işte her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır, e, özür dilerim.
Evet.
Aklıma gelmedi. E, herkesin kendi tarzını belirlemesi, e, trade stratejisini belirlemesi gerekiyor. E, çünkü e, her paritenin, her e, finansal enstrümanın, bu kripto da olabilir, e, uyum sağladığı bir farklı indikatör olabiliyor. Bazısı gerçekten trende göre hareket edebiliyor. İşte ona trend e, paritesi diyoruz. İşte zaten trend is your friend diye de ünlü bir laf var ya, trende göre hareket etmek ve trade etmek riski minimize ettiği için e, bir kere trende zaten dikkat ediyoruz.
Hı hı.
E, işte teknik analizde de destek dirençler bazı paritelerde, bazı kripto paralarda daha doğru çalışabiliyor. E, işte yine destek dirençlere bakıyoruz. Yani e, önemli olan orada kendi stratejimizi oluşturabilmek. E, amatör başlayanlar açısından bir kere grafik okumak e, ve Grafik e, okumak derken şöyle fo- evet, formasyonlara bakmak, hatta e, bir tane grafiğin e, çıktısını alıp onu bir yere asıp sürekli o, o tarz e, farklı grafiklerin farklı noktalarına bakmak, e, o, o e, grafikte oluşan her dalgalanmada insan psikolojisini çözmeyi bile sağlayabiliyor.
Basic şeyleri.
O yüzden e, teknik analizdeki o grafikleri saf saf bakıp sadece e, bir şeylere benzetmek e, be, geçmiş back, background'a destek olabiliyor.
Hı hı.
E, ki profesyonel insanlar niye e, profesyoneller? Aslında işte kriz görüyorlar, farklı fiyat dalgalanmalarını görüyorlar. E, gelen veriler karşısında piyasaların tepkisini görebiliyorlar. Bazen e, işsizlik rakamları çok kötü gelebiliyor ama piyasa tam tersi iyi bir tepki gösterebiliyor. Yani pozitif fiyatlanabiliyor.
Evet.
E, bazen de tam tersi gerçekleşiyor. İşte profesyonel olmak aslında piyasa takibi ve e, geçmişinizi oluşturmanızla alakalı e, oluşuyor. E, piyasayı takip edip işte e, ekonomik takvim, e, işte teknik analiz tarafında bir e, ortalama bir strateji oluşturarak aslında piyasaya girmek e, riski minimize eder. Zaten e, işlem yaparken ya da para kazanırken e, yüzde yüz e, kâr edeceksiniz diye bir şey yok. E, bildiğiniz ve işte o oluşturduğunuz stratejiyle e, riski minimize etmeye çalışırsınız. Zaten yatırımcının e, öncelikle bunu yapabiliyor olması gerekiyor.
Hı hı. Eee, söylediğiniz gibi hani piyasalarda bazı veriler aslında bazı zamanlarda e, ters tepkiler verebiliyor. Örneğin A B D ekonomisi için işsizlik verisinin düşmesi normal şartlarda güzel bir veri olması gerekiyorken şu son dönemlerde enflasyon oranlarının yükselmesi ve tavan yapmasıyla beraber de aslında işsizliğin düşmesi piyasalar açısından oldukça kötü bir senaryoya yol açıyor.
Hı hı. Evet.
Özellikle kripto para piyasasında şu son dönemlerde bir senedir hatta diyebilirim size, sizin de bildiğiniz gibi tabii ki E, teknik taraf aslında çok fazla çalışmıyor gibi. Daha çok biz temel tarafa odaklanmış durumdayız. E, öncü veri olan A B D'den gelen veriler bizim için çok önemli. E, o sebepten dolayı mesela neden bizim ülkemizde, ya biz bunu biliyoruz tabii ki ama biraz daha amatör bir yatırımcı için neden bizim ülkemizden gelen bir veri çok önemli olmuyor da A B D'den gelecek herhangi bir veri bu kadar piyasada oynaklık yaratabiliyor?
E, şimdi bizim e, dolar, yani T L bazında baktığımızda e, T L karşısında e, fiyatlanabilen çok az enstrüman var. E, bu da sonuç olarak e, temel para birimimiz T L olsa da e, biz birçok ticaretimizi dolarla gerçekleştiriyoruz. Dünyadaki tüm e, birçok ülke, ülkede olduğu gibi. E, o yüzden aslında T L karşısında ya da Türkiye'den gelen veriler sadece iç piyasada kalmış oluyor. Uluslararası piyasayı etkilemiyor. Çünkü uluslararası piyasada birçok e, Yani bardağın fiyatını bile hesaplarken aslında dolar bazlı bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü içinde ithal ettiğimiz on tane kalemden yedisini ithal ediyoruz Türkiye'de. O yüzden döviz bizim için önemli odak noktalarımızdan bir tanesi. Özellikle dolar. Aslında şu, güzel bir noktaya gelmek istiyorum buradan. Aslında kriptonun çıkış noktası da bu. Yani dolar birçok ülkede rezerv parayken işte Amerika Merkez Bankası e, sınırsız dolar basma yetkisine sahipken e, bizim gibi ülkeler e, işte yemeyip içmeyip e, dolarla borçlanıp işte e, dolar borcunu ödemeye çalışıp işte e, ithalatını azaltıp ihracatı arttırmaya çalışan e, ama Amerika'da bir kriz olduğunda tam tersi işte Türk lirasının olumsuz etkilendiği birçok süreç yaşadık.
Evet.
Bu sadece bizim ülkemiz için geçerli değil. E, dolar e, etrafında dönen, ticaretinin dolar etrafında döndüğü birçok ülke için geçerli. E, ama kripto paralar, işte blockchain teknolojisi aslında e, bu sistemin e, değişmesinde bir noktada e, önemli etkenlerden bir tanesi ya da doğuş noktası da bu diyebiliriz.
Hı hı.
E, merkez bankaları sınırsız para basabilirken aslında kripto paraların sınırlı olması e, bu noktada ülkelerin paralarının değerini korumasını sağlayacak önümüzdeki süreç içerisinde. Eğer gerçekten ülke, ülkeler de kendi dijital paralarını sınırlı basabilirlerse, e, yani bir özgürlük, daha şeffaf bir yapı, e, ulaşılabilirlik e, önemli noktalardan bir tanesi ama şeffaf olmak bence çok çok daha önemli.
Hı hı.
E, ve bu kayıtların sonsuza kadar saklanabiliyor olması yine aslında blockchain'in önemli özelliklerinden bir tanesi. E, evet, dolar bu zamana kadar rezerv paraydı ama e, bundan sonra e, hepimiz fark ediyoruz ki hem dünyada artık para kazanması daha da zorlaştı. E, bütün enstrümanlarda volatilite arttı. E, önceden daha sayılı e, finans enstrümanı vardı ama şimdi kripto paralarla binlerce e, yatırım aracı oluşmaya başladı. E, paranın gidebileceği çok fazla yer var. Ve e, bu noktada da biraz biraz değil, hızlı bir şekilde de dijitalleşmeye başladık.
Evet.
E, ve kripto paralar büyük ihtimal geleceğimizde birçok e, alanda, e, para dünyasında belki yüzde yüz e, yer sahibi olacak. Yani alışkanlıklarımız değiştikçe e, gelen yeni nesille beraber e, dijital paralar, dijitalleşme, işte blockchain teknolojisi e, daha fazla hayatımızda yer alıyor. Ama tabii bu geçişler çok e, normal geçişler olamayabiliyor.
Hı hı.
İnsanların alışkanlıklarını normal e, yollarla e, değiştiremeyebiliyorsunuz.
Hı hı.
E, işte Covid öncesi evden çalışma diye bir, bir şey yoktu. Şimdi hibrit girdi hayatımıza ve evden çalışma diye bir şey var artık.
Evet.
E, ve bunu da çok sevdik. Yani insanların alıştıkları ortamdan tekrar geriye döndürmek çok zordur.
Hı hı.
Nasıl enflasyon düşüne, düşüremiyorsak ya da bastığımız parayı tekrar geri toplayamıyorsa merkez bankaları, e, yine bu yaşam tarzına da alıştık. İşte bu yaşam tarzı da aslında belki gelecekteki senaryoyu bize hazırlıyor olabilir. İşte burada da kripto para, blockchain e, önemli e, yer alacak, yer almaya da devam ediyor. E, ve merkez bankaları da kendilerini bu noktada e, buna göre ayarlamaları gerekecek. Belki de tek rezerv parayla hareket etmek zorunda kalacağız önümüzdeki süreçte. E, doların bile tahtının sarsılabileceği zaten senaryolar hep konuşuluyor.
Evet.
E, ama dilerim ki T L bazlı bir e, kripto para ve dünyada daha fazla T L'nin kullanabildiği e, durumlar söz konusu olur.
O çalışmaları da.
E, ama tabii e, milliyetçilik ya da bu tarz e, durumlar da artık e, anlamsızlaşıyor bir noktadan sonra.
Hı hı.
Çünkü dünya globalleşiyor ve yeni nesil farklı bir kafayla geliyor.
Evet.
E, o yüzden e, daha sağlıklı bir dünyanın, daha adaletli, daha şeffaf bir dünyanın oluşabilmesi için hangi para birimi faydalı olacaksa insanlık için o para birimi bence bulunacaktır ilerleyen süreçte.
Hı hı. Yani tabii ki sizin de söylediğiniz gibi özellikle devletlerin ve büyük devletlerin şu anda dijital para birimleriyle alakalı çalışmaları son sürat devam ediyor.
Evet.
Biraz Amerika tarafında bu durum e, zorlu geçiyor gibi çünkü S E C tarafında biraz daha manipülasyona yol açıyor ve S E C biraz daha baskıcı bir ortamda bunu yapmaya çalışıyor diyebiliriz.
Evet.
Onun haricinde size katıldığım noktalardan zaten bir tanesi de şu. Özellikle Covid zamanında biz ev tarafına geçtiğimiz zaman artık insanlar, hatta bu mesela temassız ödeme bile bizim için büyük bir devrimdi. Ee, insanlar biraz daha dijitalleşmenin farkına vardı. Biraz daha oraya yöneldik ve onun neticesinde de aslında yani hem fiyata da etkisi oldu hem de geleceğine dair bir etki gerçekleşti. Mesela oyun sektöründe de çok fazla büyüyen bir e, piyasa oldu e, kripto paralar açısından ve Web üçün biraz daha önünü açıldığını düşünüyorum ben bu konuda. Ee, onun haricinde de sormak istediğim bir soru daha var aslında.
Tabii.
Şimdi siz mesela evet kripto paraları e, evet yatırım yapıyorsunuzdur. Hep hepimiz gibi en azından birkaç tane ufak tefek bir sepet oluşturmuşsunuzdur.
Hı hı. E, Türkiye'nin yüzde yetmişi galiba kripto para sahibi olmuş o zamana kadar.
Aynen öyle. Ee, peki ben biliyorum az çok sizin hangi e, vadede tuttuğunuzu ama sizce hodl mu yoksa kısa vadeli trade mi?
Hı hı. E, kripto özelinde düşünüyorsak ben e, hodl'dan yanayım.
<laughs> Evet biliyorum.
Çünkü e, trade etmek için, e, bu arada ben algoritmik trade ile ilgileniyorum. Yani bundan sonraki hayatımda e, robotların, işte otomatik al, trade'in, e, al satın daha fazla hayatımızda yer alacağını düşünüyorum. Çünkü yeni nesil, e, bizim jenerasyon ve e, annelerimizin e, jenerasyonu biraz daha böyle fiziki alışverişi sever, altın alır, satar.
Evet, görmeden bir şeye inanmaz.
E, evet, aynen, işte hisse senetlerinde işlem yapar, kendisi o tuşa basar falan. Ama yeni nesilde e, büyük ihtimal paralarını profesyonel insanlar yönetecekler.
Hı hı.
E, ya da profesyonel sistemler yönetecek e, önümüzdeki süreç içerisinde.
E, o yüzden o algoritmik trade'de de ben e, hani orta ve uzun vadede yatırımı e, önemsiyorum açıkçası. Bu borsa, hisse senedi yatırımı da olabilir, bir döviz de olabilir, değerli maden de olabilir, e, kripto para da olabilir. Ama e, tabii hepsinden daha farklı bir dinamik yapısı var kripto paraların. E, önemsiyorum. E, ama hacim olarak e, gerçekten o ilk çıkan kripto paraların yeri bende çok çok daha ayrı. E, onlar arasından seçmeye çalışıyorum mutlaka.
Hı hı. Projesi daha sağlam olduklarına inandıklarınız.
Evet. Hem eski olması hem projenin daha sağlıklı olması. Hepsi bir yok olabilir bu arada. Yani sonuçta birçok olumsuz örnek yaşadık.
Hı hı.
E, hepsi yok olabilir ama e, inandıklarım var. O inandıklarıma da e, kaybetmeyi göze alabileceğim bir e, parayla yatırım yapıyorum mümkün olduğunca.
Hı hı.
Biriktiriyorum kumbara gibi aslında.
Hı hı.
E, yani eve gidip kumbaraya hani e, cebimizdeki bozuklukları atıyorduk ya, aynı e, şeyi ben şimdi kripto paralarda yapmaya çalışıyorum. E, uzun süredir yapıyorum. Yani beş beş yıl gibi bir süreç oldu. Zaman zaman düştü, yükseldi ama uzun vadeli bir yatırım olarak bakıyorum.
Hı hı.
Zaten e, aslında dünyada yatırım e, minimum yirmi yıllık süreç içerisinde bakılıyor. E, bizde hisse senedinin tutma süresi bile kırk beş gün.
<chuckles>
E, yani finansal okuryazarlığımız arttıkça bu süreler tabii ki uzayacak. E, kaldıraçlı işlem açısından e, kripto paralarda kaldıraçlı işlem yapmak ve kısa vadeli işlem yapmak çok riskli. Orada da gerçekten doğru bir risk analizi, risk analizi yapmak gerekiyor. E, ve işin trade etmenin yüzde doksanı neredeyse psikoloji. E, işte egomuzu yenebilmek, egomuzu, egomuzu termi, terbiye edebilmek e, uzun vadede kazanmayı sağlayabiliyor. O yüzden e, işte maymun iştahlı olmadan e, gerçekten uzun vadede e, yatırımları e, hedefleyip ve en önemlisi tasarruf etmek.
Hı hı.
Tasarruf ettiğimizi aslında yatırımlara yönlendirebilirsek e, on yıl sonra inanamadığımız kadar bir e, varlığa sahip olabiliriz. E, bu özelliklerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Yani her maaşta ne olursa olsun, yani on bin lira da kazanıyor olabilirsiniz, beş bin lira da kazanıyor olabilirsiniz ama mutlaka insan istedikten sonra elli lira bile olsa tasarruf yapabilir.
Hı hı.
Bu tasarruflarla yatırım yapmak aslında uzun vadede çok fazla kazandıran bir şey. O yüzden çok büyük paralar kazanmaya gerek yok ama alışkanlıklarımız içerisinde tasarruf edebilmeyi öğrenebilirsek yaptığımız yatırımlarla on yıl içerisinde çok daha iyi yerlere gelebiliriz maddi açıdan.
Hı hı. Yani sizin söylediğiniz e, konu e, gerçekten tasarruf etmek konusu çok önemli. Ama şu günümüzde insanlar, özellikle ben de kendi adıma bunu söylemek istiyorum. Biraz daha enflasyona karşı E, çok büyük bir şeye sahip olabileceğimize inanmadığımız için genel itibariyle o yüzden var olanı da harcama taraftarıyız.
Hı hı.
Ama bunu dediğiniz gibi en azından T L'de tutmayıp mesela farklı enstrümanlara doğru bir şekilde yatırımını gerçekleştirirsek uzun vadede sizin söylediğiniz gibi bence e, ya akmasa da damlar diye bir söz var ya, en azından onun gerçekleşeceğine ben de inanıyorum.
Hı hı. Evet. Yani evet, mesela altın işte nesillerden boyu, beri yükselen bir enstrüman.
Evet.
İşte son on yıldır daha fazla yükseldi iki bin sekiz krizinden beri. Ee, tabii biraz T L'nin değer kaybetmesi de biraz gram altın tarafında pozitif bir etkisi oldu. Ee, o bile aslında yine zaman zaman düştü ama hep bir yükseliş eğilimi içerisindeydi.
Evet.
Yine S and P'nin grafiklerine baktığımız zaman da Amerika borsasında yine aynı ivme görünüyor. E, bu aslında dünyadaki paranın, e, arzı artıyor, işte insan sayısı artıyor, yatırımın büyüklüğü artıyor ve bir trend yakalanmış oluyor.
Hı hı.
E, o yüzden uzun vadeli, e, bakılan her enstrüman eninde sonunda, e, gelen yatırımcılarla beraber büyüyor. E, o yüzden hani akmasa da damlar, e, şeklinde işte o tasarruf alışkanlık haline getirip ne kadar olursa olsun, e, kenara koyabilirsek, e, yani bizi dinleyen, e, izleyen kişilere e, herhalde en iyi tavsiyeler, tavsiyelerimden bir tanesi oldu. Çünkü ben bunu çok, e, tecrübe ettim.
Hı hı.
E, her ay elli dolar biriktiriyordum.
Hı hı.
Ama dolar bir buçuk liraydı.
Evet.
E, şu an elli <laughs> dolar biriktirmek çok zor, zor gerçekten. E, ama, e, katlanarak giden bir şey. Doların tabii yükselmiş olması da etki. Ama uzun bir süre sonra, e, bir on yıl sonra bir birikmişiniz olmuş oluyor ve, e, ilk birikmişi elde etmek çok önemlidir. Ondan sonra isterseniz ev alabilirsiniz, isterseniz araba alabilirsiniz ama evet, o, o, o bir motivasyon ya da daha farklı bir yatırıma toplu bir şekilde yönlendirebilirsiniz.
O bir motivasyon.
Ama o biriktirip de, e, belirli bir noktaya getirdiğiniz, e, varlık, e, size hem güç veriyor hem de, e, daha doğru kararlar vermenizi sağlıyor.
Hı hı. Ee, bir de dilerseniz son olarak e, Pax Gold ve stabil kripto para birimlerini konuşalım. Çünkü altın üzerinden gittik.
Hı hı.
Altın fiyatları da şu anda ben birkaç gündür yayınlarımda söylüyorum. E, kesinlikle bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum şu anda.
Evet.
E, fiziki olarak almalarının yanı sıra bir de ons altın endeksi dijital para birimi var Pax Gold ve bunun bir karşılığı var.
Hı hı.
İngiltere'de London Good Delivery adında bir bankanın her ay denet-, denetledikleri bir, e, rezervleri söz konusu ve siz oraya gittiğiniz zaman, e, cüzdanınızdaki adres, yani Pax Gold miktarı kadar direkt fiziki olarak altınızı alabiliyorsunuz.
Hı hı. Çekebiliyorsunuz. Hı hı.
Bu çok büyük bir fırs-, fırsat ve nimet. O sebepten dolayı altın yatırımcılarına siz zaten daha iyi seslenirsiniz diye düşünüyorum. E, şu anda bir alım fırsatıdır büyük ihtimalle. Siz de öyle söyleyeceksiniz ama sizin görüşleriniz tabii ki de daha önemli.
Ee, şimdi altının, e, insanlar güvenli limanları hatırladıkları noktalar başlarının sıkıştığı noktalardır.
Evet.
İşte ya parasının değerini korumak istiyordur enflasyon karşısında, ya ekonomik bir durgunluk vardır. E, Yani artık büyüme, işsizlik tarafında sıkıntılar yaşanıyordur. İşte resesyon dediğimiz o durgunluk dönemlerinde genelde altının pozitif fiyatlandığını görüyoruz son elli yıllık süreç içerisinde. Ee, işte savaş olmuştur. O savaşta e, parasının değerini korumak için e, altına yönelmiştir. Bizim e, Türkiye'de e, hani yastık altı diye bir ibare var ya, biz severiz yastık altına altınımızı koymayı. E, bence altının e, ekonomik sistem içerisinde yer alması, daha güçlü bir merkez bankasına sahip olmak, işte e, daha e, güçlü bir ekonomik yapıya sahip olmayı sağlar. Bence e, kesinlikle altının e, banka üzerinde ya da dijitalde olması gerekir ki o para sürekli dolaşım içerisinde kalsın. Çünkü yastık altındaki altının e, ülke ekonomisine hiçbir katkısı yok.
Evet.
E, ama tabii orada da farklı noktalar olabiliyor. İşte kendimizi daha güvende hissedebiliyoruz. E, ve son zamanlarda da, son bir buçuk yıldır da e, artık fiziki olarak altını sadece Türkler değil, yurt dışında da tabii bu oran yüksek ama işte Avrupa'da özellikle enflasyon yükseldikten sonra Almanya başta olmak üzere bizim de ihracatımız var o noktada altın olarak. E, daha fazla insanlar fiziki e, tutmayı, tutmaya başladılar. E, özellikle Rusya-Ukrayna savaşından sonra zaten e, bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri ilk kez merkez bankaları geçen yıl e, altı yüz yetmiş ton gibi bir altın alımı gerçekleştirdiler.
Evet. Rekor rezerv.
Evet, birinci sırada Türkiye var. Bu arada işte Çin, Türkiye, e, dolar karşısındaki rezervini e, ya da dolar karşısında kendini korumak açısından e, yapılan bir hamleydi bu tabii merkez bankalarının alımı.
Amerika vardı diye hatırlıyorum. Hı hı.
E, ama bireysel olarak da alımlar e, hızlan-, hızlanmaya başladı. Bu arada hem Lond-, Londra'da e, hem de Chicago altın borsalarında e, fiziki olarak da miktarın e, azaldığına dair de e, bir durum var. Yani borsada değil de herkes kendi bünyesinde altını tutmak istiyor. Bu da önemli gelişmelerden bir tanesi. E, bunu dijitalle ve kriptoyla, blockchain'le birleştirmiş olmak e, hem e, görülemeyecek bir fırsat değil aslında ama e, yatırım açısından da önemli bir fırsat.
Hı hı.
E, ben yatırım yapmadım açıkçası ama e, güzel, yani yönetilebildikten sonra gerçekten karşı taraf denetlenebiliyorsa, çünkü biz gidip de buradaki kripto e, sertifikamızı Londra'ya götürüp fiziki çekmeyiz.
Hı hı. Hı hı.
E, ama gerçekten orada denetlenebiliyorsa, e, bir regülatör tarafından e, bu kanıtlanabiliyorsa e, güzel projelerden bir tanesiymiş.
Evet, bağımsız bir regülatör tarafından.
E, çünkü bunun aynısını e, yakın zamanda Darphane yaptı. Türkiye borsasında e, trade edilebilen bir hisse senedi çıkardı.
Hı hı.
E, altınla aynı e, fiyata sahip. Biraz daha yukarıdan fiyatlanıyor talepten dolayı.
Hı hı.
Aynı o e, ekstrenizi, hesap ekstrenizi darphaneye götürüp o miktarda kadar üç ay sonra, üç ay beklemeniz gerekiyor. üç ay sonra fiziki olarak çekebiliyorsunuz o e, ürünü. Onun dijitali olmuş. Ama e, değişim süreçlerinde genelde e, güvenli limanlara mutlaka bir yatırım olur. Eğer biz e, hayatımızda tamamen bir değişiklik olup E, dijital dünyaya geçebileceksek tabii ki bu normal yollarla olmayacak. Ya işte sağlıkla ya da savaşla ya da e, insanın alışkanlıklarını değiştirebilecek zorlayıcı bir yolla olacak.
Evet.
Böyle bir durumda da paranın yer bulabileceği yer altın.
Hı hı.
E, gümüşten çok fazla bahsediliyor. E, altın iki bin yılından sonra cep telefonlarının hayatımıza girmesiyle başlayan bir hikayeyle aslında bu kadar yükselmişti. Gümüşün ise e, yenilenebilir enerji, yeşil enerjiyle beraber işte her bir güneş panelinde yirmi bir gram e, gümüşün kullanılıyor olması, işte e, elektrikli araçlarda gümüşün kullanılıyor olması gümüşün hikayesinin daha yeni başlamasını sağlıyor. O yüzden altın ve gümüşe ben de önümüzdeki süreç içerisinde inanıyorum, e, yükselebileceğine inanıyorum ama tabii ki yine e, o fonlardan, o hisse senetlerinden altının çıkabilmesi için yine bir önemli bir neden lazım. Belki bir ekonomik kriz ya da e, yeniden Rusya-Ukrayna tarzında bir hikayenin altını beslemesi gerekiyor.
Hı hı.
E, ama e, dolar ve a, tahvil faizleri yükseldiği sürece altın biraz daha baskılanabilir. Ama önümüzdeki süreçte e, önü uzun, yine orta ve uzun vadede portföylerde bulunması gereken bir enstrüman.
Evet.
E, fiziki değil de dijital e, bulundurmak bir noktada mantıklı.
Hı hı.
E, ama tabii herkes dijitale adapte olamayabiliyor e, ya da fiyat farklılıkları olabiliyor. Ama altın önemli bir e, enstrüman diyebiliriz.
Evet. Evet, kesinlikle. Bir de avantajlarından bir tanesi mesela ben kısa vadeli bir trade etmek isteyen yatırımcı olsam e, bankacılık aracılığıyla zaten yaptığım zaman çok fazla spread ödüyorum. Ya da F X şirketlerinde de yaptığım zaman bu spread'i ödüyorum genellikle. Kurumdan kuruma zaten değişiyor biliyoruz ki.
Evet.
Ama e, kripto tarafına yaptığım zaman hani dijital tarafta biraz daha o masraflarımı minimize ettiğim için biraz daha bizim için avantaj olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten güvenlik açısından da hani e, tabii ki de borsalarla alakalı bazı sorunlar olduğunu gördük. Ama kısa vadeli için bence kesinlikle güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Hele ki şu an sizin için de söylediğiniz gibi.
Evet, orada birazcık bu söylediğiniz enstrüman için şöyle bir risk olabilir. Yani normal bir yatırımcı olarak düşünüyorum.
Hı hı.
E, yani çok fazla kişi aldığı zaman bunun karşılığı fiziki altını tutabilmek kolay bir şey değil.
Evet.
O da aslında globalde altın fiyatını yükseltebilecek bir şey. Yani beklentiden çok daha fazla talep gelmesi her zaman dengesizlik yaratabilir. Bu da uzun vadede sorun <laughs> yaratabilir yani.
Evet.
Ama tabii yani yatırımcı gözüyle baktım.
E, evet.
Alt yapısını incelemek lazım.
Evet, tamam. Ee, o zaman yayınımızı sonlandırmadan önce dilerseniz birkaç söyleyeceğiniz cümleniz daha varsa buyurun.
Hı hı.
Ardından sonlandıralım. Süremiz çok uzun oldu çünkü.
E, aynen biraz açtık.
Evet.
E, bence e, son olarak şunu söyleyeyim. E, hani diyorlar, şöyle de bir laf var ya, e, işte yumurtaları aynı sepete koymamak gerekiyor. Çünkü o sepet düşerse yumurtalar daha fazla kırılabilir, daha fazla e, risk altında olabilir ya da zarar edebiliriz. O yüzden e, portföyünüzde her şey olsun. Yani kripto para da olsun, yani yeni nesil yatırım araçlarından da uzak kalmamak gerekiyor. Bu da işin bir parçası çünkü e, nasıl kriptodan çıkan para altına girdi, altından çıkan para endekslere, dolara girdi.
Evet.
Dolardan çıkacak para belki şu an endekslere girecek. Yani bunların hepsi bir döngü ve bu döngünün içerisinde kripto paralar var artık. Yani bunu e, hiçbir zaman artık göz ardı edemeyiz. O yüzden kripto paralar, hisse senetleri bu ülke içerisinde olabilir, ülke dışındaki hisse senetleri olabilir, değerli metaller, e, döviz. E, o yüzden e, riski dağıtmak e, benim son söyleyebileceğim bir şey olabilir.
Hı hı.
O yüzden e, portföylerde her şey olsun e, ama öncelikle önümüzdeki süreç içerisinde e, sürdürülebilirlik e, kelimesi sadece kelimede kalmayıp bunu şirketine adapte edebilen e, şirketler e, geleceğin şirketleri olacaklar. Bu kripto paralar da olabilir ya da gerçekten bildiğimiz e, şu an halihazırda borsaya açık kote olan şirketler de olabilir. O yüzden sürdürülebilirlik, yeşil enerji e, ve dijitalleşmeyi, e, vizyonu, misyonu yapabilen e, şirketler e, geleceği belirleyecek diye düşünüyorum. Bu noktada da bu başlıklara dikkat edebiliriz.
Hı hı. Teşekkür ederim katıldığınız için. Çok keyifli bir yayındı Şirin Hanım.
Ben çok teşekkür ederim. E, bu saatte vakit ayırdınız. E, çok mutlu oldum.
Siz de öyle.
İnşallah tekrar görüşmek üzere.
Umarız tamamdır. Ee, bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.